Madem bunu siz ekmeğe temel gıda maddesi sayıyorsunuz ki ben öyle saymıyorum. Ekmek aptal toplumların temel gıda maddesidir. Türkiye'de yılda iki yüz on kilo,
Cihan Bey, şimdi bu biraz e, <laughs> affedersiniz, affedersiniz bir saniye. Ekmek herkes masasına koyuyor. E, hani ifadenizle ne demek istediğinizi e, isterseniz.
öyle değil ama bu bilimsel hanımefendi, hanımefendi bu bilimsel bilimsel bir şey konuşuyorum ben, ezber konuşmuyorum.
Efendim?
Türkiye'de ekmek kişi başı, bak orada bir beyefendi var Ali Ekber, o konuşur benden sonra. Onu dediğim doğru mu değil mi diye. Kişi başı tüketim iki yüz on kilo. İsveç, Norveç, Danimarka, Japonya, İngiltere'de de kırk beş elli kilo. Bizim toplum ekmekle doyduğu için böyle yirmi sene başına yöneticiler duruyor. Biz ekmeğe zam yapmayı da gerek.
Cihan Bey, Allah aşkına ne alakası var? Gözünü seveyim. Yani şimdi ben yayına devam etmek istiyorum. Çünkü siz burada üretici sendikası başkanısınız. Sendika başkanı olarak da ekmeğin maliyetinde ne olmuş? Zamlarla, enerji fiyatı, affı, affınızı rica edeceğim, çerçeveyi çizmek zorundayım.
Bak ama ama ekmeğe
Hayır, çerçeveyi çizmek zorundayım.
ekme ekmeğin maliyeti sade.
Neye artış? Beni dinlemenizi rica edeceğim Cihan Bey. Çünkü yayının çerçevesini çizmek zorundayım. Ben sizi davet ettim ki nerede artış var?
Tamam, siz anladım, siz siz ekmeğin maliyetini, bak ekmeğin maliyetini un, maya ve şey olarak, elektrik olarak düşünürseniz bu yanlış.
Bir saniye. Nerede artış var? Cihan Bey, burada kimse hiçbir şey düşünmüyor.
Ben
Ben sizden bir an bir dinlemenizi rica ediyorum ki ben yayının çerçevesini çizeyim. Söyleyecekleriniz var da neye göre değil mi? Ben size alan açmaya çalışıyorum anlatmanız için. Kimse burada bir şey varsaymıyor.
evet.
Ama siz de hani millet yiyor, aptal toplum, öyle bir şey olamaz yani. Ya bilimsel diyorsunuz, neye binaen Allah aşkına? Artış nerede var?
Şimdi şimdi anlatacaklarım
Ekmek fiyatını nasıl etkiliyor artış? Bunu anlatmanızı rica ediyorum. Yani öyle gelip olmaz yani.
tamam. Şimdi şimdi bak, benim elimde sendika olarak mahkemeye verdiğim üç tane fırın var. Gerekçeli kararı yazılmış. Bak, gerekçeli kararda yazılmış. Ben bu gerekçeli kararı yerine getirecek bir müessese bulamıyorum. Ne kaymakamlık, ne belediye, ne hiçbiri. Bu ruhsatsız fırınları, fırınları denetimi hiçbir yerde yok. Adaletin ve hukukun olmadığı hiçbir yerde ekmeğe de beş, yedi buçuk lira değil on beş liraya yersin. Mayacı da mayayı yüzde kırk zam yapar. Niye ortada bir şey olmadan? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben senelerde, ben elli iki senelik fırıncıyım. elli iki.